Arkadaşlar evimize kamera aldık. Şöyle göstereyim. üç yüz altmış derece çekilebilecek görüntü alacak bize. Evde olmadığımız zamanlarda da uygulamadan evi görebileceğiz. Böyle kamerayı açalım. Kurulumunu yapalım. Hemen montajını yapacağız. bin seksen Full H D görüntü kaydı yapabiliyor. Şöyle göstereyim. Dış dışarıya uygun, yağmurda, rüzgarda, dış hava koşullarına uygun bir kamera tercihinde bulunduk. Şurada özelliklerini anlatıyor. Akıllı olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Güzel bir kamera. Şuradan açılıyor. Şöyle. Şurada kitapçıkları var. Şurada adaptörümüz var. Şöyle kameranın kendisi var. Şöyle. Şurada da duvara montaj aparatı var. Şöyle vidalar da çıktı. Dübeller lazım değil bize. Ahşaba vidalayacağız zaten direkt şu aparatı. Şöyle de takılacak. Montajı da basit. Şöyle üç yüz altmış derece çalışıyor. Şuradan mı? Evet. Işığın oraya kadar iyi. O zaman ışığın olduğu hizaya takacağım. Şimdi şuradan olacak. Ee, Nerede nasıl kalacak kablo? Allah Allah. Şöyle vidalarımızı alalım. Şunları ahşaba vidalayacağız. Şunları da kamerayı sabitlemeye. Ama biraz ince şey lazım. Şöyle hallediyor. Şöyle kamerayı sabitliyoruz. Bundan sonra da montajımızı yapıp çalıştıracağız. Telefona da uygulamasını yükleyeceğiz. Daha sonra internete bağlanıp başlayacak kayda. Hafıza kartı girişini şura herhalde. Yo, aynen. Hafıza kartı girişi de mevcut. Şöyle kapatalım. Şöyle iyi mi? Orada yanaşabiliyor.
Tamam.
Bunun kablosunu.
Ömer şey. Şöyle uygulamasını da yükleyelim. Suya karşı dayanıklı beş yüz on iki gigabayta kadar kart desteği de mevcut. Bulut depolama da vardı. Şu anda kart takmadık. Uygulamayı bir yükleyelim ve açalım. Ondan sonra bakacağız bakalım karta gerek var mı? Şöyle uygulamaya kaydımızı yaptık. Böyle modelimizi seçeceğiz buradan. C beş yüz. Şöyle başladı kamera çalışmaya.
Şöyle ileri geri yönünü bilmiyoruz. Şuradan şöyle kamerayı çevirebiliyoruz sağa sola üç yüz altmış derece. Şöyle arabayı gösteriyor direkt köy içinin önüne. Şöyle yukarı. Şöyle kamera çalışmaya başladı. Şöyle yönünü az bir aşağı alalım. Şöyle ben net olarak görülmeye başladım arkadaşlar. Şöyle ekrandan yukarı aşağı her türlü çalışabiliyor. Genelde şu açıda bırakacağız. Köyde YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları beğeniyorsanız da beğen tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da yorum kısmında her yazdığınız mesajınızı okuyorum, cevaplamaya çalışıyorum. Görüşleriniz bizim için önemli. Emrah Köyde YouTube kanalında takipte kalın.